Tabii bu organizasyonu il başkanımız ve heyeti yaptı. Bu il başkanımızın Cumhurbaşkanımızı ilk ağırlama toplantısı. Şahsen e, hiç hemen hemen zamanımı vermedim. Çünkü herkesin bir görevi var. Ben tamamen projelerime yoğunlaştım. İl başkanımız organizasyonun başındaydı. E, huzurunuzda il başkanımıza da teşekkür ediyorum. Değerli basın mensupları, tabii Çankırı tarihinde rekor seviyede bir katılım vardı. iki üç yerden teyit ettirdik. Başta Emniyet Müdürümüz, Cumhurbaşkanımızın ekibi kırk beş bin sayısını hep söylediler. Cumhurbaşkanımız da bugün başka bir yerde bu kırk beş bin sayısını teyit etti. Ee, burada halkımızın dokuz yıllık bir hasreti söz konusuydu. Ve Cumhurbaşkanı Çankırı'da ne tip projeleri söyleyecek? Geçmişte yapılan projeler bundan sonraki projelerin arkasında durulacak mı? Ee, tabii beni en çok ilgilendiren Cumhurbaşkanımıza kentsel dönüşümü ve TOKİ'yi kendisi tarafından e, destek verileceğini, arkasında duracağını söylemesi çok önemliydi. Onlar Cumhurbaşkanımız tarafından destek görürse, yani konut meselesi Cumhurbaşkanımız tarafından e, teminat altına alınırsa gerisi zaten fabrikaların gelmesi kolay. Fabrikalar bunu bekliyor zaten. E, çünkü fabrikalar servis parası ödeyerek işçi taşımak hem randımanlı olmuyor hem de işçi e, uzun süre serviste gelemiyor, fabrikalarda para ödemek istemiyor. Bu işin çözüme kavuşması lazım. Çankırı'nın büyümesi için de gerekli. O açıdan e, Cumhurbaşkanımız dün bize e, önce helikopterle karabalığı görmüş, sonra da bize çok çok teşekkür etti. Mutluydu, zaman zaman şakalaşıyorduk. Giderken de işte senden çok farklı bir belediye başkanlığı bekliyorum anlamında bir şeyler söyledi. Ee, ve biz de Cumhurbaşkanımızın bu memnuniyetini gördükçe daha çok sahaya sarılacağız, rehavete düşmeyeceğiz, e, projelerimizi anlatmaya devam edeceğiz.
AK Parti Çankırı İl Başkanı Koray Erdoğan.
Kendinden keyfinden vazgeçen biri mutsuz ol.
Çankırı Belediye Başkan Adayımız Hüseyin Filiz.
Çankırı Belediye Başkan adayımız Hüseyin Filiz.
Gönül işi, bu bir yürek işi, bu sevda işi.
Evet. Konuşmamın başında söylemiştim. Ankara deyince akla Çankırı geliyor. Onun için Turgut Altınok kardeşimiz için Çankırılı kardeşlerim telefonlarıyla tüm Ankara'daki Çankırılı kardeşlerimizi ne yapacaksınız? Arayacaksınız.